Arkadaşlar merhaba. Bugün hem çok güzel bir tarifim var hem de özellikle çalıştığım dönemlerde benim biraz işimi kolaylaştıran bir yöntemden bahsedeceğim size. Biz bu tarifi çok seviyoruz ve çok da kullanıyoruz. O yüzden mutlaka hem kullandığımız pratik yöntemi hem de tarifi size göstermek istedik. Öncelikle tavuk göğsü kullanıyorum. Neden tavuk göğsü kullanıyorum? Çünkü tavuk göğsünü aslında herkes kuru, sert ya da lezzetsiz olarak düşünüyor ama eğer doğru dokunuşları uygulayabilirseniz gerçekten şahane lezzetli, yumuşak ve sulu tavuk göğsü elde edebilirsiniz. O yüzden ben bugün tavuk göğsü kullanacağım. Eğer tavuk göğsünü zaten bu sosla bu kadar lezzetli hale getirebilirsek derili, yağlı tavuk parçalarını çok daha kolay getirmiş olacağız. Öncelikle ellerimi kirletmeden önce tavuklarım için birazcık güzel aromalar verebileceğim ve etimi yumuşatabileceğim bir marinasyon hazırlıyorum. Bunun için derin ve kapaklı bir kap tercih ettim. Çünkü sosumu hazırladıktan sonra tavuk parçalarımı da bunun içine atacağım, karıştıracağım ve kapağını kapatıp buzdolabında dinlenmeye bırakacağım. Tabii ki elinizde böyle bir kap yoksa streç film de aynı işi görecektir. Öncelikle bir adet orta boy soğanım vardı. Bunu öncesinde rendeledim çünkü bayağı acı ve gözlerim kıpkırmızı oluyor. Soğanımı rendenin ince tarafıyla rendeledim. Suyu da içinde. Bunu olduğu gibi karıştırma kabımın içerisine boşaltıyorum. Suyu kesinlikle bizim çok işimize yarayacak. O yüzden mutlaka dahil etmelisiniz. Suyundan sonra burada birazcık sütüm var. Yaklaşık olarak dört yemek kaşığı kadar süt kullandım. Bu ölçüler aslında çok katı ölçüler değil. Çünkü bunu biz marinasyon olarak kullanacağız. Sadece referans olması açısından, yani size bir fikir vermesi açısından ben kullandığım ölçüleri söylüyorum. Daha sonra ben olmazsa olmaz soya sosu ilave ediyorum. Soya sosu hem çok güzel lezzetlendirirken hem de yumuşacık etler elde etmemizi sağlıyor. Bunu da yaklaşık olarak iki yemek kaşığı kadar kullandım. Malzeme listesine bütün ölçüleri ekleyeceğim ama dediğim gibi göz kararı olarak da etinizin, tavuğunuzun miktarına göre ayarlayabilirsiniz. Sıvı yağ ekliyorum.
Bunu da yaklaşık olarak üç dört yemek kaşığı kadar ekliyorum ve aslında burada sıvı karışımı elde etmiş oluyoruz. Daha sonra toz malzemelere geçiyorum. Öncelikle toz şeker ekleyeceğim. Toz şekerimi şöyle iki tatlı kaşığı kadar ekledim. Toz şeker yerine bal da tercih edebilirsiniz. Daha sonra zerdeçal ilave ediyorum. Hem çok güzel renk hem de çok güzel lezzet veriyor. Bunu da yine silme bir tatlı kaşığı diyebiliriz. Çok tepeleme olmasına gerek yok. Bu kadar yeterli olacaktır. Daha sonra kırmızı toz biber ekliyorum. Eğer acı seviyorsanız acı toz biber de ekleyebilirsiniz. Bunu da yine zerdeçalı koyduğum gibi silme bir tatlı kaşığı kadar ekleyeceğim. Bu da hem renk verecek hem de çok güzel lezzetlendirecek. Daha sonra ben elimde olduğu için, kullanmayı çok sevdiğim için sarımsak tozu ve soğan tozu ekliyorum. Eğer elinizde yoksa tabii ki opsiyoneldir, eleyebilirsiniz ya da edinebilirsiniz. Çünkü birçok tarifte çok güzel işinize yarayacak. Bunu yarım tatlı kaşığı kadar ekliyorum. Her ikisinden de aynı ölçüde alacağım. Çok da fazla baharatlandırmak istemiyorum. Çünkü bu sefer tavuğun da lezzetin önüne geçiyorlar. Ve son olarak tuzu ekliyorum. Çok fazla tuz, e, eklememeye çalışın. Çünkü soya da var içinde. Soya da daha sonrasında bayağı, e, tuzlu yapabilir tavuklarınızı. Bütün bu malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. İç içe geçmeleri ve güzel homojen bir kıvam almaları aslında bizim için önemli. Gördüğünüz gibi aslında çok güzel, e, renkli, kokulu ve dokulu bir karışım hazırlamış olduk ve marinasyonumuz aslında bu noktada hazır. Şimdi marinasyonum hazır. Tavuklarımı göstermek istiyorum. Tavuk göğsü kullanacağım dedim ama aslında iki çeşit tavuk göğsü kullanıyorum. Bunun için öncelikle şöyle baby göğüslerim var. Baby göğüsler normal göğüse göre biraz daha yumuşak ve birazcık daha, e, aslında bu tarz pişirmeye uygunlar. Çünkü sosu çok güzel içine çekiyor ve doğru pişirmeyle yumuşacık tavuklar olmuş oluyor. Bir de şöyle normal her zaman görmeye alıştığımız bütün bonfileler var. Bunları küçük bir uygulamayla ortadan ikiye ayıracağız. Böylece çok daha kolay pişebilen ve sosu çok daha iyi içine çekebilen tavuklar elde etmiş olacağız. Bunun için keskin bir bıçak kullanmanızı öneriyorum ve ben birazcık da kazaların önüne geçmek için tahtamın altına ıslak bir mutfak bezi koyacağım. Böylece ben tavuklarımla ilgilenirken tahta oynamayacak ve elimi de kesmemiş olacağım böylece. Baby göğüslerim için bir işlem uygulamıyorum ama dediğim gibi şu bütün bonfileleri ortadan ikiye böleceğim ve pişme sürelerini biraz daha kısaltmış olacağım. Baby göğüs, görmüş olduğunuz gibi şu bonfilenin içinde bir parça var.
Bu parçayı böyle çıkarttığınızda aynı bu hazır marketlerde satıldığı gibi bir baby göğüs elde etmiş oluyorsunuz. Yani baby göğüs dediğim aslında temelde budur. Şimdi gördüğünüz gibi elimde bütün bir bonfilem var. Fazlalık yağını aldım ve bunu tahtama şöyle iyice düz bir şekilde yatırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi kalınca bir parça. O yüzden tavada pişirmek zor olacaktır. Çünkü tavuğun tamamıyla yani iyi pişmiş olmasını istiyoruz. İçerisinde herhangi bir pembelik kalmasını istemiyoruz. O yüzden tavuğumu tahtama yatırdım. Elimi tamamıyla tavuğumun üzerine koyuyorum ve bıçağımı tahtama paralel bir şekilde tutarak ve keskin kısmıyla ortadan, tam ortasından bu şekilde küçük hareketlerle tavuğumu ikiye ayırıyorum. Yani aslında fileto çıkartmış oluyoruz bir anlamda. Görmüş olduğunuz gibi tek seferde bu şekilde iki adet güzel, düzgün şekilli filetomuz oldu. Bunları ayırdığım gibi direkt sosumun içine yatırıyorum. Şimdi bonfilelerimi dediğim gibi filetolara ayırdım ve en başta göstermiş olduğum baby göğüslerimi de bunların üzerine ekliyorum. Şimdi bunları sosla güzelce karıştıracağız ve karıştırırken de aslında parmaklarımızla ufak ufak bu etlere masaj yapıyor olacağız. Bu etler güzelce bu sosu çekecekler. Bunun içinde yumuşayacaklar ve size şahane, lezzetli, pratik bir öğün çıkartmış olacaklar. Eğer derili bir tavuk kullanacaksanız bu sos için mutlaka derili kısımlarına kemiğe kadar inen derin kesikler atmanız gerekiyor. Çünkü deriden dolayı et içine çekemeyecektir bu sosu ve bütün lezzet derisinde kalırken altındaki et yine bizim hiç elde etmek istemediğimiz kuru ve lezzetsiz tadı verecektir size. O yüzden derin kesikler açarak bu sosun da o kesiklerden içine girdiğine emin olarak o aşağıdaki löp eti, beyaz eti aslında lezzetlendirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi tavuklarımı karıştırdıktan sonra hem üzerinde yeteri miktarda sos var hem de bize o parlak soslu görüntüyü veriyor. Yani hazırladığınız marinasyon eğer az olursa, yeterli gelmezse yine istediğiniz lezzeti ve yumuşaklığı yakalayamayabilirsiniz. O yüzden marinasyon az olmamalı ama çok da olmamalı. Peki marinasyonda neden yoğurt veya salça kullanmadım? Çünkü bunlar kızartırken yanabiliyorlar veya Birden fazla kişi için bu yemeği hazırlayacaksanız eğer, birinci, ikinci kızartmadan sonra tavada kalan parçalar yanıyor ve gerçekten lezzeti bozuyor. O yüzden ben bu tarz soslarda yoğurt veya salça kullanmamayı tercih ediyorum. Süt yerine krema kullanabilirsiniz tabii ki. Eğer krema kullanacaksanız sıvı yağ oranını birazcık daha azaltabilirsiniz. Çünkü krema da yağlı. Gördüğünüz gibi tavuklarımı güzelce sosladım. Hepsinin sosa bulandığından emin olduktan sonra bu kabımın kapağını kapatacağım ve bunu buzdolabına yollayacağım. Eğer sabah yaptıysanız akşam siz yatana kadar bu sosun içinde bekleyebilir, yatmadan önce buzluğa koyabilirsiniz. Ya da akşam hazırlayıp ertesi gün paketleyip buzluğa kaldırabilirsiniz. Tamamıyla tercih sizin. Ama buzluğa koymadan önce, yani tavuklar donmadan önce mutlaka bu sosun içinde en az on iki saat kadar bekletiyorum ben. Çünkü donarsa yine sosu içine çekememiş olacak. O yüzden burada bu detaya dikkat ederseniz kesinlikle şahane bir sonuç elde edeceksiniz diye düşünüyorum. Tavuklarımızı hazırladık. Her birini güzelce sosla buluşturduk. Hatta ufak da bir masaj yapmış olduk. Kabımın kapağını kapatıyorum ve dediğim gibi buzdolabına gönderiyorum. Eğer bu tarifin pratikliği nerede diyorsanız aslında bu tarif size buzdolabınızda her an tüketmeye hazır, yani hemen pişirmeye uygun lezzetli ve yumuşak tavuk eti sunuyor olması. Tavuk göğsü biraz daha yağsız olduğu için, kalorisi daha düşük olduğu için özellikle diyetlerde sizin daha çok işinize yarayacaktır. Ve diyette olsanız bile lezzetsiz yemekler yemek istemediğiniz için bu şekilde lezzetlendirmek her zaman benim daha çok işime geliyor. Özellikle çalıştığımız zamanlarda en çok işimize yarayan ve en kolayımıza gelen yemeklerden biriydi bu. O yüzden size de fikir olsun diye bunu paylaştım. Şimdi bunu buzdolabına göndereceğim. Buzdolabında dinlendikten sonra nasıl paketlediğimi ve difrizde nasıl stokladığımı tekrar sizlere göstereceğim. O yüzden şimdilik dinlenmeye gidiyoruz. Herkese tekrar merhaba. Tavuklarımızı sosladığımızın üzerinden tam yirmi dört saat geçti. Şuradaki saatten de görebilirsiniz. yirmi dört saat beklettim ama artık daha fazla bekletmek istemiyorum. Hatta size de tavsiye etmiyorum. Kapaklı bir kapla buzdolabına koymuştuk. Buzdolabına koyduğumuzdan beri ben hiç açmadım. Şimdi ilk defa açacağım ve gördüğünüz gibi, siz belki çok net göremiyorsunuz oradan ama şöyle göstereyim. Tavuklar bayağı sosla bütünleşmişler burada. Şimdi bunları artık paketleyip difrize atmamız gerekiyor. Çünkü çiğ tavuğu soslu bile olsa üç günden fazla dolapta bekletmememiz gerekiyor. Paketle buzdolabına kaldırırken de şöyle plastik kaplar kullanıyorum ben. Çünkü bunlar isterseniz kullanat şeklinde kullanabilirsiniz ya da birkaç sefer kullanmak için yıkayıp tekrar kullanabilirsiniz. Neden bu şekilde kullanıyorum? Çünkü bunları buzlukta stoklamak çok rahat oluyor. Çok daha düzgün yerleşmiş oluyor ve Poşetlerle bir şeyler koyduğunuzda donduktan sonra çıkartmak biraz zor olabiliyor. Ama bu şekilde koyduğunuzda hem tavukları düzgün yerleştirmiş oluyorsunuz hem de koyup çıkartmak kolay oluyor. Şimdi şöyle yapacağız. Ben bunları iki kişilik paketliyorum. Eğer isterseniz tek kişilik porsiyonlar halinde veya daha büyük kaplara daha fazla kişi için porsiyonlayabilirsiniz. Öncelikle bütün bonfilemiz bir de baby göğüslerimiz vardı. Nasıl porsiyonluyorum? Biliyorsunuz bonfilelerimizi şu şekilde filetolara ayırmıştık. Öncelikle ben herkes için bir bütün bonfile olacak şekilde paketliyorum bunu. Onu da şöyle yapıyoruz. iki adet bonfile fileto, yani aslında dört parça fileto koymuş olacağım buraya. iki adet de baby göğüs koyduğumda aslında iki tam bonfileyi yakalamış oluyorum. Şu şekilde altlarda bayağı sosun içinde tavuklar var. Onlardan da şöyle alarak üsttekilerin de birazcık altlara inmesini sağlayacağım. Hem de şöyle bir karıştırmış olacağım aslında bu noktada. Bu sos gerçekten inanılmaz kokuyor ve böyle insanda yeme isteği uyandırabiliyor. Şurada bir parça daha fileton var. Bunu da koyuyorum. üç etti. Bir tane daha koyduğumda iki kişilik tam güzel bir porsiyon ayarlamış olacağız aslında. Evet. Şöyle bir fileto daha koydum. Bunları bu şekilde düzgünce yerleştiriyorum. Üzerine de iki adet baby göğüs atıyorum. Şu kenarındaki boşluklara doğru yerleştiriyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi aslında iki kişilik güzel bir öğün hazırlamış olduk. Yani bu protein aslında bir öğün için çok ideal, yeterli bir besin değeri sağlayacak. Yanına bir parça salata, isterseniz zeytinyağlıyla falan çok güzel hem diyet ya da isterseniz normal günlerinizde tüketebilirsiniz. Bu şekilde paketliyorum. Üzerinde herhangi bir boşluk kalmadığı için atıl alan hiç olmuyor. Şimdi bütün bonfileleri ayarladık. Bir tane de baby göğüsleri nasıl porsiyonladığımı göstereceğim. Sadece baby göğüs koyacaksam eğer on adet baby göğüs koyuyorum. Kişi başı beşer tane düşmüş oluyor. Böylece çok yeterli bir protein kaynağı sağlamış oluyoruz. Yaklaşık olarak beş yüz gram kadar gelecektir on tane baby ve bu piştiğinde de tabii ki üç yüz elli dört yüz grama kadar düşüyor. O yüzden yeterli bir protein kaynağı sağlamış oluyoruz. Bunun dışında İnternette yaptığım araştırmalar aslında tavuğun bu şekilde buzlukta altı ila on iki ay arasında saklanabileceğini söylüyor. Açıkçası bu kadar uzun süre hiç sakladığım olmadı. Çünkü biz çok severek tükettiğimiz için daha sıklıkla tüketiyoruz. Birkaç ay kadar beklettiğimiz oldu. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Çıkartıp pişirdiğimizde tekrar aynı lezzeti yakalayabiliyoruz. O yüzden maksimum Söyleyebileceğim rakam iki üç aydır. iki üç ayın daha üzerine çıkmadık. Siz de bu sürelerde gönül rahatlığıyla bu şekilde stoklayabilir ve pişirip afiyetle tüketebilirsiniz. Pişirme aşamasına geçtiğimde tavuklarımın dış yüzeyini hafifçe lezzetlendirdim. Mısır unu ile kaplıyorum. Bunun için iki yemek kaşığı mısır unu, birazcık toz kırmızı biber, biraz da tuz kullanıyorum. Marinasyonda zaten soğan, soya sosu ve çeşitli baharatlar kullandığımız için artık dış kaplamasını çok fazla baharatlandırma gereği duymuyorum. Bu malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra buzu çözülen tavuklarımı tamamıyla bu unla kaplıyorum. Pişireceğim günün sabahında buzluktan çıkartıyorum ve bizim pişireceğimiz zamana kadar buzu da çözülmüş oluyor. Şu an içinde hafifçe buzlu yerler var ama bu çok önemli değil. Dışında sos olduğu için un kolaylıkla yapışacaktır. Dikkat etmeniz gereken tek şey tavuğunuzun dış yüzeyinin mısır unuyla tamamen kaplanmış olması. Bunun dışında çok da bir püf noktası yok aslında bu aşamada. Tavuklarımın hepsini unla kapladıktan sonra tavamı ocağa koyuyorum ve tavamın tabanını tamamıyla yağla kaplayacak şekilde sıvı yağ döküyorum. Çok fazla derin yağ ihtiyacınız yok. Sadece tavuklarınızın yapışmaması için tavanızın yüzeyinin yağla kaplanmış olması gerekiyor. Ocağım en yüksek ateşte açıkken yağım iyice kızdığında tavuklarımı yerleştiriyorum ve tam dört dakika boyunca yerlerinden hiç kıpırdatmadan bu şekilde pişiriyorum. dört dakikanın sonunda tavuklarınızın dış yüzeyi iyice kızarmış olacak ve piştiği için tavadan da kolaylıkla ayrılıyor olacak. Diğer yüzeylerini de tam dört dakika pişiriyorum. Yani her iki yüzeyini de en yüksek ateşte dörder dakika pişirdikten sonra tavuklarınız artık servis etmeye hazır. Gördüğünüz gibi çok lezzetli tavuklar elde etmiş olduk. Umarım bu tarifi denersiniz ve umarım beğenirseniz. Eğer denerseniz lütfen bize yorumlarınızı iletmeyi, Instagram'dan takip etmeyi, YouTube'dan abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.